Arkadaşlar herkese merhaba. Karıştırılan kavramlara devam ediyoruz. Kavramımız altı şapkalı düşünme tekniği. Şimdi şapka denildiği anda Bono, Bone. Aklınızda orada tutun, oldu mu? Savunucusu Edward de Bono'dur arkadaşlar. Altı şapkalı düşünme tekniği lateral, yanal düşünmeyi geliştirir. Amacı nedir derlerse bir konuda karar verirken olayı çok yönlü, yanal, her yanıyla düşünerek karar vermedir. Şapkalar düşünmeyi, renklerse insan psikolojisindeki etkiyi yaratıyor. Şimdi burada kendi kodlamanız varsa değiştirmeyin ama basitçe size hemen hatırlatayım. Beyazı ilk şapka beyazdır, son şapka mavidir. Aradaki şapkalar ise yer değiştirebilir arkadaşlar, unutmayalım. Beyazın bize yarattığı etki ne? Saf, temiz, objektif. O zaman bu şapkayı takan tarafsız bilgi, elinde ne var onu söylemesi gerekiyor. Sarı güneşi temsil eder. Ben buldum bu kodlamaları. Şimdi güneşli günde ruh halimiz nasıl? Pozitif, çok mutluyuz. O zaman arkadaşlar bu şapkayı takan iyimser yaklaşacak. Olayın avantajlarını, olumlu yönlerini söyleyecek. Peki hava basık, karanlıksa ruh halimizde nasıl oluyor? Karamsar. Tamam mı? Bu şapkayı takan hep dezavantajlarını düşünür. Olumsuz olarak yaklaşır. Cümleleri de hep amayla başlar. İnşallah etrafınızda yoktur. Kırmızıysa 14 Şubat'ta yer gök kırmızı. Aşkın, duyguların rengidir. Duygusal olarak buna yaklaşıyoruz. Yeşil arkadaşlar doğanın rengidir. Yaratıcılıkta son noktadır. Bakın ilk harfleri aynı, aklınızda kalır. Bu şapkayı takan yaratıcı, yeni özgün fikirler verecek. Yeni özgün fikirler veriyorsa Bloom'a göre sentez basamağıdır. Unutmayalım. Mavi ise en son takıyorum. Artık bu şapkayı taktığımda alternatif bir şey yapmıyorum. Buradakilere bağlı olarak bir karar veriyorum, bir değerlendiriyorum. Mesela senin bir sürü videolar var. O videolar içinde bizi izlemeyi tercih ettin. Bir sürü videonun olması, bir dakika bir kavram videoları, karıştırılan videoların olması eşittir beyazdır. Tamam mı? Var. Peki bu videoları izlemeli misin, izlememeli misin? Bir karar vermen gerekiyor. Avantajlarını düşün. Dedin ki karıştırdığım yerleri hemen 2 dakikada, 3 dakikada öğreneceğim. Ya da 1 dakikada bir kavram öğreneceğim. Olayın olumlu yönüne bakıyorsun. Karamsar, dedin ki izlemezsem soru kaçırabilirim. Tamam mı? O zaman bak burada izledin. Dezavantajını da gördün. Hala izliyorsun. Olaya duygusal yaklaşıyorum. Dedin ki hocayı seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Ya da dedin ki kendimi seviyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Gene duygusaldır. Ya da öğrencilerime kavuşacağım. Bunu izlemeliyim. Mantığı gene kırmızıdır. Alternatif bir fikir. Dedin ki izlerim. Olmazsa bir de konuya bakarım. Daha detaylı çalışırım. Ya da dedin ki hocaya gider ulaşırım. O da alternatif bir fikirdir. O zaman gene önce ne yapıyorsun? İzliyorsun. Şimdi dikkat. Maviye geldiğinde 1, 2, 3, 4 artı. Sonuç ne? Bu videoları izliyorsun. Anlaştık değil mi? Bu arada altı şapkalı düşünme tekniğinde minimum kaç kişi olmalı arkadaşlar?
Altı dediğiniz duyar gibiyim. Değil, bir kişi. Çünkü bak diyor ki bir konuda karar verirken, videoyu izlemeye karar verirken bile 6 kişi toplan karar veriyorum mu diyorsun? Hayır, çıkar çıkar tak. Bir kişidir arkadaşlar. Umarım altı şapka tekniğinden asla soru kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.